Aslında Rojava'ya gelelim. Evet, Rojava'da da önemli gelişmeler vardı. Ayağının tozuyla e, Mazlum Abdi e, bir toplantı, Rusipilerle bir toplantı yaptı ve toplantıda da çarpıcı bilgiler e, paylaştı. Paylaştığı bilgilerden en önemlisi az önce Fehim Işık arkadaşımız da dile getirdi. E, Kürt bölgelerinin e, özelliği konusunda
Özelliklerinin korunması diyor.
özelliklerinin korunması, bu özellik olarak algılanıyor bizim açımızdan. Artı K S D ile de entegrasyon sürecinin başladığından bahsetti. Yani zaten de yapılan anlaşma gereği ilk önce asayişle bir entegrasyon süreci yapılacaktı. Daha sonra K S D ve siyasi kurumlara geçilecekti. Bu konuda elinde ne bilgiler var ve bu Rojava'nın geleceği açısından nelere gebe, nasıl gelişmelere gebe?
Öncelikle Fehmi abi selamlıyoruz. Sırasında bize verdi.
Rica ederim. Rica ederim.
Ee, sen de belirttiğin gibi Mazlum Abdi e, Münih'ten döner dönmez burada aşiretli Kürt ve Arap aşiretlerin liderleriyle e, burada bir toplantı yaptı. Genel gidişata ilişkin, genel sürece ilişkin, Münih'te yapılan e, görüşmelerden tutalım işte entegrasyon sürecine ilişkin e, bazı bilgilendirmeler e, yaptı. E, burada da ifade edildi. Yani e, artık entegrasyon süreci belli bir rotaya, belli bir e, şeye girdi. E, bazı sıkıntıları, zorlanma şeyleri olsa da ama e, entegrasyon süreci e, adım adım ilerliyor. E, bundan sonraki süreçte de daha e, farklı boyutlarıyla ilerleyecek. Özellikle e, ekonomik alanda nasıl bir entegrasyon olacağı şeyler de biraz daha gündeme getirilip tartışılacak yani bunlar da. Şimdi Kürt bölgelerinin özelliklerinin korunması ne belirttiniz? Yani uzun süredir tartışılan bir husus vardı. Ee, Suriye Demokratik Güçlerinin ne olacağı, nasıl konumlanacağı yönünde bir şey vardı. Bunlardan şu ana kadar açığa çıkan yönlerden bir tanesi işte Haseke bölgesinde üç Tugay bulunacak, bir tümen şeklinde örgütlenecek. Bir Tugay da Kobane'de olacak, burada örgütlenecek. Haseke'de bulunan üç Tugay bir tümen olarak özgün örgütlenirken işte Kobane'deki direkt e, genelkurmayla bağlı olacak. İşte benzer bir gelişme e, Afrin'de de şu anda gündemde. E, Afrin halkının e, geri dönüşünün e, sağlanması. E, bu temelde e, yani üç yüz dört yüz aile şu ana kadar hazır, hazırlanmış. Bunların geri dönüşleri e, gerçek e, yapılacak. E bu durum şöyle bir şeyi de gündeme getirdi. E, Afrin bölgesinde de e, özgün bir e, askeri gücün, yani Tugay, bir Tugay e, gücün örgütlendirilmesi yönünde yeni bir durum açığa çıkardı.
Bu Afrin'de de mi olacak böyle bir tümen oluşumu?
Şu an işte öylesi bir tartışma da söz konusu. Afrin'de de böylesi bir gücün oluşturulması. Asayiş gücünün yine yerelden e, oluşturulması ki e, Afrin diğer bölgelere nazaran, yani Cizre bölgesine, Kobane'ye e, nazaran e, daha homojen e, bir Kürt yapısı söz konusuydu. E, bu bölgelerde bir süre önce dile gelmişti zaten. Türk e, birlikleri oradaydı. Türkiye'ye bağlı o gruplar oralardaydı. E, Bu, Türkiye Türkiye ordusuna bağlı birlikler e, önemli oranda kendileri birçok yerde çek, çekip üç esas merkezde şu an toplanmışlar. Ama buranın nasıl korunacağı, güvenliğin nasıl sağlanacağı yönünde bir şey vardı. İşte Afrin'de de bir tugay e, oluşturulması, Kürtlerden oluşan, yani yerelden oluşan, e, halktan oluşan bir tugayla askeri bir birliğin oluşturulması, benzer şekilde bir asayiş gücünün de yerelden oluşturulması. Böylesi bir şey oldu. Bu Kürtlerin bölgedeki etkisini, Kürtlerin o şeylerin korunmasında önemli bir gelişme olarak görülüyor. Şu an böylesi bir tartışma da söz konusu. Bölgenin genel anlamda işte valinin atanmış olması, Kürtler açısından belirtmek gerekirse bir vali atanmış olması, ama vali şu an atamadır. Kürtler tarafından belirlendi ama ileriki süreçlerde seçim de gelecek. Hı hı. Tartışma esas bu şekilde.
Bu arada da valilerin bir bilgi de düştü.
Fakat işte
Valilerin Suriye genelinde yetkilerinin arttırıldığına dair bir kararnamenin yayınlandığında da bahsediyor.
Evet işte şimdi sorun oraya gelmek istiyordum. Bu tarz örgütlenme sadece Haseke veya Cizre bölgesi veya Kobane veya Afrin ile sınırlı tutulmuyor. Suriye'nin genelinde böylesi bir tartışma yürütülmeye başlandı. Vali, valilerin hemen hemen her yerde ilk başta bölgedeki e, otorite olan, hakim olan güçler tarafından atanması, örneğin işte Haseke'de, Kasede tarafından e, atandı. E, Dürzi bölgesinde, işte Süveyda bölgesinde daha çok Dürziler tarafından atanması. E, Alevler, e, Alev bölgesinde, Sahil bölgesinde de Alevlerin atanması, işte Sünni bölgelerinde zaten Sünnilerin atanması. Ama bunların ileriki süreçlerde seçimle gelmesi yönünde bir e, şey üzerinde çalışılıyor. E, askeri olarak da, yani nasıl ki Haseke'de üç Tugay'dan oluşan bir tümen e, diyor, deniliyorsa, diğer bölgelerde de benzer şekilde yerelden oluşan özgün askeri birlikler e, ifade ediliyor. Yani e, yerelin güçlendirilerek e, daha merkez, yani merkeze o şekilde bağlanması, adem merkeziyetçi bir tarz şey yapıyor. Yani şu ana kadar tartıştığımız e, şeyler, hususlar sadece e, Kürtlere ve Cizre bölgesine değil, Suriye'nin tamamına yayılarak, Suriye'nin tamamına yapılarak bir anayasa hazırlığına gidilmesi, bu temelde bir hazırlık yapılması e, tartışmaları söz konusu. İki, bu sanırım e, Yani bölgedeki o askeri şeyler çok ters bir durum yaratıldı. Yani bölgede çok böylesi bir be- şey beklenilmiyordu. Yani bölgenin tamamında, Suriye'nin tamamında böylesi bir tartışmanın başlaması. Ama Münih e, toplantısından tutalım bir de e, Trump'ın son açıklamaları e, Suriye'nin daha e, özel yapılarının oluşturulması temelinde bir e, oluşuma gideceği sinyalini veriyor. Şu anda e, Suriye'nin genelinde biraz bu, bu temelde bir tartışma ve bir süreç başlamış durumda diyebiliriz. Sadece Kürtlerle sınırlı tutulmuyor artık.
Hı hı.
Bu Suriye'nin geneline yayılıyor.
Marco Rubio'nun bu konuda bir açıklaması vardı. O, yani on sekiz parça demişti de on sekiz parça nasıl çıkarttı onu bilmiyoruz ama biz eğer bu araya girmeseydik, bu uzlaşı, bu anlaşmalar yapılmasaydı Suriye on sekiz parça bölünüp sürekli bir savaş hali yaşanacaktı. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Arap Cumhuriyeti olarak lanse edilen Suriye'nin o Arap kısmı şu anda halklarla paylaşılıyor mu? Çöktü mü? Nasıl anlamak lazım?
Yani Suriye için artık o Suriye Arap Cumhuriyeti kavramını tanımlamasını e, çıkarmak e, gerekiyor. Evet, yeniden bir üniter devlet yapısı üzerinde tartışılıyor. Yani bir Fransa'da üniterdir, bir İspanya'da üniterdir, İtalya'da üniter, Türkiye'de üniter. Ama geçmişteki işte e, Suriye'deki e, Arap milliyetçiliğine dayalı bir şeyden çıkarılma e, yönünde bir tartışma söz konusu, bir şey söz konusu. E bunu Suriye'nin iç dinamikleriyle tek olduğunu belirtmek biraz tabii e, çok şey olacak. Dışarıdan bir yönlendirmenin şeyiyle Suriye biraz e, o durumdan çıkarıldı ki Suriye'nin realitesi de uzun zamandan beri tartışılıyor zaten. Realitesi bir Suriye Arap Cumhuriyeti'ni kaldırmaya e, kaldırmıyordu zaten. E, tar- bu yönlü e, çabalar yıllardır işte Baas döneminde o oldu. Daha çok gerilime işte e, Hama Humus'taki katliamların yaşanmasından tutalım son olaylara kadar e, sebep e, o tür bir şeyin sonuç doğurdu. Bundan sonraki süreçte de bu sonucu doğuracak şeyi devam ettirecekti. Bundan dolayı yani o Suriye realitesine uygun bir çözüm değildi. Şu an işte biraz daha e, yereli güçlendirerek yerelde valilerin seçimle getirilmesi, yerelin özgünlüklerine e, dair farklı e, ya, ka, kararların çıkarılması. Örneğin işte K S K bölgesinde, Kürt bölgelerinde Kürtçenin eğitim dili olarak kullanılması yönünde de tartışmaların zamanla anayasal tartışma süreci içerisinde yer alması tarzında bir e, tartışma şey söz konusu. E bu diğer bölgelerin de işte özgünlükler, özellikle Alevi bölgesi, Dürzi bölgesinin özgünlüklerinin korunmasını getirecek ki bu Suriye Arap Cumhuriyeti şeyini ortadan kaldırıyor. Evet, herkesin söylediği üniter devlet korunsun, merkezi bir yapı olsun ama özgünde de yerelde de e, Daha farklı bir şey olsun. E bunun ismi ne olacak? Gerçekten bunu tartışılması lazım. Üniter devlet mi denir, farklı mı denir? Çünkü üniter devletlerde evet yerelin farklılıkları göz önünde bulundurulur ama ordusu olmaz yani. Yerelden çıkan bir ordu olmaz. Asayiş gücü olur. E şimdi burada bir ordunun olması neye tekabül edecek? Bu biraz tartışma götürecek bir husus. E, bunun işleyişi nasıl olacak? Nasıl e, konumlandıracak? Emir komuta zinciri nasıl işleyecek? Bunlar ileriki süreçlerde tartışılır ki zaten e, hatırlarsınız Münih toplantısı döneminde de işte e, Şeybani'ye sordu, sorduklarında işte Kürtler otonomi istemedi diye cevap verdiğinde Mazlum Abdi'nin cevabı ismi ne olursa olsun Kürtler kendini yönetmek istiyor diye cevap vermişti. Yani bundan sonraki şeyin de ismi üniter mi olur, farklı bir şey mi olur? Bu tartışılır, farklı bir tanımlama getirilebilir ama Suriye Arap Cumhuriyeti olmayacağı kesin yani.
Ali, e, Nihat Kaya, ben hemen şunu da sorayım istersen. K S D'nin entegrasyon süreci başladı deniliyor. E, tabii bu süreçleri aslında çok konuştuk. İlk önce asayişin entegrasyonu, K S D'nin entegrasyonu, siyasi kurumların entegrasyonu ve nihai talep ise anayasal güvence. E, bu mümkün görünüyor mu şu anda baktığımız tabloda? Ortak bir anayasa çıkartabilecek bir irade şu anda Suriye'de mevcut mu?
Bir noktaya dikkat çekti, güven sorunu. Yani e, evet yirmi dokuz Ocak'ta bir e, e, anlaşma imzalandı. E, bir süredir de işte bu ateşkes söz konusu. En son işte Münih'teki görüşmede Şeybani ve Mazlum Abdi birlikte e, poz verdiler, görüşmeler yaptılar, şey yaptılar. Ama buna rağmen şu an e, sahada hala e, geri çekilmeyen güçler söz konusu. Özellikle e, Şam'a bağlı e, olan bazı güçler e, Kobane civarlarında da e, Haseke civarlarında da geri çekilme konusunda diren, diren, direniyorlar yani. Yani bu durum e, şeyi anlatmak için bunu ifade ediyorum. Yani bunlar sahada yaşanan durum ile masada ortaya çıkan birbirinden farklı şeyler ortaya çıktı. Şimdi ne de bu farklı bir tartışma daha uzun, daha şey bir tartışmaya da götürebilir, şey yapabilir. Ama hala e, Şam'a bağlı hareket edip e, Haseke'ye, diğer bölgelere saldıran bazı güçler mevcut e, anlaşmayı ve ateşkesi kabul etmiş değil. E, e buna rağmen şu an e, örneğin e, Tel, Tel Hamis ve Tel Barak'taki güçleri çekti. E, H T Ş'ye bağlı güçler veya o, o adı altında hareket edenler oraya e, Kasede'ye bağlı güçler ve asayiş güçleri gidip girdi. Rojava asayiş güçleri gidip girdi. Ee, biraz şey değişti yani. Yani sahada bile, askeri anlamda bile hala e, birçok şeyi kabul etmeyen e, kesimler söz konusu. Bu Suriye ordusu adı altında işte Şam'a bağlı Şam ordusunun hala yekpare bir ordu olmadığını gösteriyor. Şam anlaşma imzalayabilir ama şimdi herkes kabul etmiyor. Çünkü ordu paramparçadır yani. Çeşitli gruplardan oluşmak. Hala bu birlikteliğini sağlayamadığı için şu an işte e, Haseke'de ayrı bir tümen olması, diğer yerlerde farklı tümenler olması tarzında bir örgütlenmeyi esas alıyorlar. Bu ileriki süreçlerde de yani mevcut durumda da hala güven ortamını tam yaratabilmiş değil. Herkes birbirine karşı gergin. E, bu sorun Kürtlerle Araplar arasında, Alevi ile Sünni arasındaki bir gerginlik tek değil. Genelde aşiretler arasında da bir gerginlik söz konusu. Çünkü on yılı on beş yıla yakındır devam eden bir savaş var. Herkes bir biçimiyle diğer aşiretten, diğer kesimden birilerini öldürmüş ve bu ciddi anlamda bir güvensizliğe neden olmuş durumda. Bu güveni tamir etmek Suriye gibi bir yer için biraz zaman alacak. Evet, bir Irak kadar değil, Irak'taki Şii-Sünni çatışması kadar e, şey olmaz ama yine biraz zaman alacaktır. E, bu durumların giderilmesi, güvenin tekrar gelişmesi e, biraz zaman alır. Şimdi anayasal düzlemde bunu gidermek için belli bir çaba şey e, olması gerekiyor. Zaten esas olan anayasal düzlemde bunu hayata geçirebilmek, bunun e, herkesin haklarını güvence altına alabilmek. E, şu ana kadar işte bu yönlü bir e, çalışma şey olmadı yani. E, olan çalışmada e, geçmişte ilk e, Şam ele geçirildiğinde H T Ş tarafından bir e, şey atandı. Daha çok H T Ş'den oluşan ama hala diğer etnik gruplardan, diğer e, mezheplerden, diğer kesimlerden kişilerin katıldığı, herkese hitabesi kapsayan bir e, anayasa hazırlama komitesi oluşturulmadı. E, bu e, oluşturulmadıkça da o güven kolay kolay gelişmez. O tedirginlikler, şeyler gelişme, e, giderilemez. E, bu yönlü bir çalışmanın e, şeyin e, yapılması e, gerekiyor yani. Bu olmadan da olmaz. E, bu durum bölgede tam olarak her şeyi giderebilir mi? O da çok zor. Çünkü yıllardır devam eden o güvensizlik, o birbirine karşı e, ön yargılar, şeyler bir an bir anda ortadan kalk, kalkmaz yani. Biraz zaman alacağını düşünüyorum yani o konularda da.
Türkiye dediniz, hemen e, Nihat Kaya Türkiye'yle devam edelim. E, Bakuri Kürdistan e, siyaseti de çok çok sıcak. E, Önder Apo'yla dün bir görüşme gerçekleşti. Görüşmenin detaylarına ilişkin e, Mithat Sancar'ın e, dün yaptığı açıklamalar vardı. Bugün bunun e, e, bununla paralel Tuncer Bakırhan'ın bazı açıklamaları vardı. Ee, yarın da süreç komisyonu raporun nihai halini tartışıp oylama sunacak. Son kez toplanacağı söyleniyor. Ee, İkinci aşama geçildi konusunda Önder Apo'nun bir belirlemesi var. E, Bunu nasıl değerlendirmek lazım? Baküri Kürdistan'da Türkiye'deki bu gelişmeler aslında Rojava'da da bağlantı, bağlantısı var. Rojava'dan bağımsız da ele almamak gerekiyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi hayır, yani Rojava'da yaşanan çatışmalar, son dönemde yaşanan çatışmalar özellikle e, Türkiye'de başlayan çözüm sürecinden çok kopuk değildi. Herkes çözüm süreci işte e, bu süreç e, tıkandığı zaman da herkes e, ta, dile getiriyordu. Suriye'de tıkanan süreçten kaynaklı olarak Suriye, Türkiye'de kuzeydeki bu şey de ilerlemiyor. E, bu belirtiliyordu. E, Suriye'deki tıkanıklık aşıldıktan sonra e, kuzeyde de e, yürütülen süreç e, öne açıldı, iler, ilerlemeye başladı. Fakat e, yani şunu söylemek gerekiyor. Yani Türkiye bu konuda e, özellikle çok ketum ve çok ağır hareket ediyor. Sorun sadece Suriye'deki veya Türkiye'deki süreç şey değil. Şu an e, e, Suriye dosyasını ele aldığımız zaman adım adım Türkiye'nin elinden çıkarılmaya çalışıldığını insan fark ediyor. Yani e, Münih'teki görüşme bunun en büyük göstergesiydi. Herkes görüştü yani e, Mazlum Abdi ve İlham Ahmet'le. Türkiye görüşmedi. Görüştüyse de dolaylı görüştü. Yani perde arkasından görüştü. Ama yani burada bir meşrulaştırılan bir e, hareket, meşrulaştırılan bir yapı söz konusu. Colani nereden getirildi, nereye götürüldü? Yani meşrulaştırma süreci başlatıldı. E bu Kürt yapılar için de bu meşrulaştırma şeyi başlıyor. En önemlisi de Suudi Arabistan'ın Dışişleri Bakanı'ydı sanki. Onunla da bir görüşme yapıldı ki Su, Suriye dosyası daha çok dış, Su, Suudi Arabistan'a teslim edilmeye çalışılıyor.
Evet.
Oyun üzerinde yürütülmeye çalışılıyor. Türkiye hep geride kalıyor. Yani mevcut durumda, mevcut haliyle de eğer e, bu ağırlığıyla hareket ederse Suriye dosyasında istediği sonucu şeyi alamayabilir. Elinden al, alacaklardır, almaya çalışırlar. Türkiye'nin hızla adım atması lazım. E bunun için ilk başta Kuzey Kürdistan'da yani e, Önder Apo'yla başlatılan sürecin hızlandırılması gerekiyor. Yani e, evet e, Mithat Sancar'ın belirttiği gibi birinci aşama bitti, ikinci aşamaya geçildi. İkinci aşamanın birinci aşamaya göre daha hızlı yürütülmesi gerekiyor. Yani P K K kendini feshetti, silahları yaktı, ee, birçok adım attı. E bunun karşısında sadece bir ana şey, meclis komisyonu toplandı. Meclis komisyonu birçok gereksiz iş yaptı. Yani ilgili ilgisiz dünya kadar insanı topladılar, konuştular. Bir rapor çıkarana kadar neredeyse hemen hemen bir yıl geçti yani. Bu biçimiyle hareket ederse bu süreç çok hızlı ilerliyor. Suriye'de de öyle, İran'a da olaylar sıçrayacak. İran'a da sıçradığı zaman Türkiye bu işin çok gerisinde kalabilir. Ee, o yönüyle E, evet, birinci aşama bitirildi ama Türkiye'de başlatılması gerekli olan entegrasyon sürecinin daha hızlı yürütülmesi gerekiyor. Yani bazı kesimlerinin e, tutumlarına takılarak eğer bir devlet şeyi duracaksa, ilerlemeyecekse bu ciddi sıkıntılar yaratır Türkiye'nin iler, ileriki süreç için. Hele hele e, Dünya Savaşı'nın bu kadar hızlı devam ettiği bir süreçte, İran'ın topun ağzında olduğu bir süreçte, olayların Türkiye'ye taşırılma tehdidinin olduğu bir süreçte eğer e, Türkiye bu biçimiyle ağır hareket ederse bu birçok şeyi e, elinden kaçırabilir. Bu yönüyle Türkiye'nin tutumunun biraz ağır olduğunu belirtmek gerekir. Bu entegrasyon işte ki Önder Apo'nun belirtmiş olduğu şey var. Entegrasyon birinci aşama bitti, artık entegrasyon sürecine geçilmesi gerekiyor. E, bu da işte biraz daha meclis meclis komisyonu hazırladığı raporun içeriği dışarıya yansıyanlar kadar yansıdığı kadarıysa yetersizdir yani. Daha açılımların yapılması gerekiyor, daha hızlandırılması gerekiyor ve bu raporu bence biraz daha e, toplumun tartışmasını açmak şey gerekiyor. Biraz görüş belirtilebilsin yani.
Evet. E, Nihat Kaya, aslında hemen e, Fehmi abinin bıraktığı yerden sana sorayım. Meclise vurgu yapıldı. Evet, bu ikinci aşamada belki sen de daha az önce dile getiren en çok görev meclise düşecek, çıkartılacak yasalara düşecek. Kürtlerin çok net talepleri var. Umut hakkı bunlardan biri. Önder Apo'nun fiziki, fiziki özgürlüğüne kavuşması bunlardan biri. Hatta Süleymaniye'de silahlarını yakan gerilla grubunun siyasete katılma talebi, beklentisi bütün kamuoyunda, Kürt kamuoyunda var. Acil olarak bu meclisin atması gereken ilk adımlar sence ne olabilmeli ki bu ikinci aşamaya hızlı, süratli ve sağlıklı girilebilsin? Birkaç dakikamız var, onu da hatırlatayım lütfen.
Şimdi meclisin evet, meclisin adım atması gerekli olan hususlar yasal düzenlemeler yapması gerekiyor. Fakat ondan önce e, Fehmi abinin de ifade ettiği bazı hususlar var. Yani e, toplumda bu sürece karşı bir rahatsızlık şeyi söz konusu. İşte İYİ Parti'nin şeyi başta olmak üzere. Ama Türkiye'de milliyetçi bir dalga örgütlendirildi, yani bilinçli olarak örgütlendirildi. Yıllar içerisinde Kürtlere karşı bir Türk milliyetçiliği örgütlendirildi. Bunu yapan siyasi iradeydi. Halklar birbirine düşman olmaz hiçbir zaman. Halklar birbirlerine karşıtlık şeyi oluşmaz. Bunu yaratan bir siyasi iradedir. Siyasi irade bunu yarattı. Yıllarca Kürt düşmanlığı temelinde Türkiye'de bir milliyetçilik oluşturuldu. Şu anda bir hastalık düzeyinde, bir psiko, psikolojik bir travma düzeyinde bir milliyetçilik şeyi söz konusu Türkiye'de. Bunun giderilmesi gerekiyor. Bunun için Özellikle siyasi iradenin, siyasilerin adım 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 atmaları gerekiyor. Toplumu yumuşatmaları gerekiyor. Yani şey, C H P'nin de ifade ettiği gibi işte şehit ailelerinin hassasiyetleri var. Bilmiyorum ki gazilerin hassasiyeti. Aynı şey Kürtler için de geçerlidir. Kürtler kendi toplumunu nasıl eğer bu sürece hazırlayabiliyorlarsa, Önder Apo'nun söylediği temelde bir sürece hazırlık yapabiliyorsa Türkiye'de de bunun yapılması gerekiyor. Şu an Türkiye'de eksik olan en önemli ayak budur. Bu, bu daha çok siyasi partilerin e, hala süreç konusundaki kaygılarından kaynaklanıyor. Her an geri dönüş yapabilme, her an manevra yapabilme kapısını ara, ara, kapıyı aralık bırakıyorlar. Bundan dolayı toplumu e, gider bir oy hesabıyla e, toplumun bu şeylerini giderme e, çabasına girmiyorlar. E, öncelikli bence yapılması gerekli olan toplumun normalleştirilmesi, bu milliyetçi şeyden, şovenizmden çıkarılması gerekiyor. Geri kalanı sonrası işte meclisin yavaş yavaş birlikte yaşamı nasıl örgütlendirileceğine dair yasal düzenlemeler yapmasıdır. Yoksa sadece silah yakmakla, silah bırakmakla, o gelip şey yapmakla olmayacaktır. Bu insanlar nasıl siyasi hayata girecek? Kürt toplumu kendisini nasıl ifade edecek? Dilini nasıl kullanacak? Yani bir düzenleme, yasal düzenlemenin geliştirilmesi gerekiyor. İkinci adım olarak bence anayasal şeyler geliyor. Öncelikli olan toplumun normalleştirilmesi olduğunu düşünüyorum.